Merak ettim. Suriyeli ve Balici'nin kaldığı yer.
Aboneliğimi kutlarken site linki atmıştım, bakmadın Pogund.
Baba bu şeyden link atmayın sub şeyinden. Stream Elements'in şeyi bok gibi tıklanmıyor. Aerot Junior Watson teşekkür ederim size de 3 ay için. Ses efekti koyamıyorum da ağzımla yapıyorum. Teşekkür ederim Aerot Junior Watson.
Yüksekmiş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda terk edilmiş bir otelin içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada Yunanistan'a kaçmak isteyen
Abi Windows lisans süreniz dolmuştur diyor. Korsan indirmeyi bilmiyorum. Ne yapacağım? Git Windows satın al. Toprak. Toprak teşekkür ederim bu arada 11 ay için. Kızım toprağa ayak çiğköfte yazabilir miyiz? Acilli. Teşekkür ederim.
Abi okullar açıldığında bugünleri hatırlayıp zırlayacağım.
Suriyeliler ve Bali
Bence açılsın artık ya. Özlemediniz mi?
çeken insanlar kalıyor. Bilmiyoruz otelde ne olacak. Daha önce gelmedik, görmedik, etmedik. Heyecanlı bir video olacak. Giriyoruz.
İyi forumlar ya. Tayfun hoş geldin.
Yanmayalım Mert tamam.
Özlemediniz mi? Chat eğitim alın ya.
Nasıl? Bir yumrukla buraya indirir miyim?
Bir şey diyeceğim. Neden?
Gayet sessiz, sakin. Hiç kimsecikler yok. Ama biz adrenalin arıyoruz. Hiçbir yer kırılmıyor ya.
Kolon çünkü kocaman nasıl kırılsın?
Birilerinin çıkıp bizi korkutmasını istiyoruz. Korku kapanı gibi. Kanka buralar biraz
Chat Walking Dead var bugün, önce oyuna geçeceğiz. Evet sormayın.
gerilim ama.
Kaan abi oyun geçme zamanında ona göre psikoloğumu hazırlayacağım.
Valla en pozitif şeyim yarım saat içinde. Yalancı just chatting bu.
Aynen. Nereden çıkalım üst kata? Oo, beğendim. Beğendim.
Hani Balicilerle Suriyeliler?
Haydi.
Mod check.
Sence korkunç mu?
Suriyeli.
Değil mi?
<laughs> Onlar en üst katta boss fight. Değil mi? Üçüncü katta mini boss geliyor. İlk de böyle ilk katlarda baliciler geliyor böyle, çok stabil değiller. Onlara hemen geçiyorlar. Tak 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 tak. Sonra en üst kata çıkıyorlar. Suriyeli çıkıyor orada 10 tane. Yani roguelike bir oyun olsa öyle olurdu büyük ihtimalle. Nargilelerle. Nargilelerle çıkıyorlar, nargilelerle.
Abi daha 2 gün önce ikinci ayımı kutladım, nasip 3 oldum.
Pardon. <laughs> Közlendim.
Abi talan etmek istiyorum buraya ama talan edecek bir şey yok.
Ulan kaanflix.
Ne var lan? Ne var lan? <laughs> Kime ulan kaanflix dedi?
Üst kata nasıl çıkıyoruz? Burada merdiven var. Nasıl, karanlık mı?
Abi al şu parayı kendin gittim al.
Ben alabiliyor musun? Gel şöyle gezelim.
Arkadaşlar gerçekten o kadar çok klima almak istiyorum ki bak Allah belamı versin ki. Vermesin ki. Çok fazla klima almak istiyorum ama alamam. Alamam yani klima. Sıkıntı.
Bu ne job tanesi marık çocuk ya, ne zaman banlanacak artık iyi forumlar.
Valla ben de çok heyecanla bekliyorum yani Nekup'un banlanacağı günü. Nekup'u banlamayacağız. Çok tatlı bir insan. Ama vantilatör var. O da yok bu aralar.
Şey gibi olmadı mı? Sanki otel benim otele girdi diyorum.
Saat 10'da maç var, onu izlerken bir yandan yayık izleyeceğim, kaliteli aktivite.
İnşallah ben hafız olurum.
Şaka yapmayı düşündüm bununla alakalı da yapamadım. İnşallah ben hafız olurum. Dilek duvarı. Bok dursun. Galiba önceki save'de baliciler kısmını geçmişler burada. Burası baliciler katıymış. İnşallah olursun. Bok dursun. <laughs> Bok olursun yazmış pardon bir de. Ne yapar? Bok dursun daha komikti.
Pek korkunç bana da gelmedi şahsen. Adrenalin istiyorum. Adrenalin istiyorum.
Yalnız normal bir terk edilmiş yerden bir 2-3 kat daha korkunç nedense.
Hadi. Şeyler yaşayalım ya. Bir şeyler gerçek.
Şimdi size çok büyük bir illüzyon yapacağım. Ben bu %1'lik alertleri değiştireceğim bu arada. Çok triggerlandıysanız, sıkıldıysanız artık söyleyeyim. Ağustos'ta döndüğüm zaman değiştireceğim onları. Küçük bir tiyo. Çünkü çok %1 dedik, çok fazla geliyor. Harrisa, kaanflix telefondaki kız. Flamingo. Teşekkür ederim bir daydı bu arada. Çok çok teşekkür ederim.
Keşke kulak yalama mikrofonuyla kaydetmeselermiş.
<laughs> Ver açayım.
Havuz fena değilmiş.
Ne diyordum ben size? Ha, size çok kötü bir şey yapıyordum. Çok kötü bir simülasyona sokuyordum sizi. Hava 40 derece. Öğlenin 12'sinde bayramlaşmaya gitmen gereken 12 tane yaşlı teyze var. Hepsinin elini öpmen lazım. Ve hepsi yokuş üzerindeki mahallede oturuyorlar. Ve bir tane teyzenin evine gidiyorsun. Teyze ailedeki en büyük teyze. Ve evinde klima yok. Ve 5 dakika oturacağız diyorlar. Teyzenin 2 tane daha çocuğu geliyor. Onlar da bayramlaşman ve kalman gerekiyor. Klimasız bayram evinde 55 dakika kalıyorsun. İçeride kavurma pişiriyorlar. Sıcaklık gitgide artıyor. Ah! Teyze sürekli sana okul notlarını soruyor. Ve daha da kötüsü geliyor. Teyzenin çocuğunun 5 yaşında küçük erkek çocuğu var. Sürekli telefonunu istiyor. Telefonda oyun var mı diye soruyor. Of. The Bayram Nightmare ya. Hakikaten The Bayram Nightmare ya.
Ertan. Yanmayalım Ertan.
Tamam yeter, duvar yazısı okumayalım artık.